Selam gençler, ben Meymenet. Bugün sizlere geçen sefer birçok kişinin beğendiği, yani çok değil de, yani insanların çoğunlukla ilgilendiği serinin devamını getirmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki biz bir S M P sunucusu açmaya karar vermiştik. Bu S M P sunucumuzu devam ettireceğiz. Şimdi bugün neler yapacağız? Geçen bölüm çok bir şey yapmadık oyun içinden. Bugün biraz daha oyun içi odaklı olacağız. Şimdi eklentiler kısmına geliyoruz. Daha önce unuttuğumuz birkaç eklenti var. Tabi her bölüm olacak bu arada. Her bölüme göre bakın birinci bölüm, ikinci bölüm diye ayırdım ve yanlışlıkla kestim. Sıkıntı yok. Z N P C diyorum. Z N P C plugin'i bizim için çok önemli. Burada bizim, e, N P C'lerimiz olacak ve biz bu N P C'leri birçok şey için kullanacağız. E, ondan sonra Placeholder A P kullanacağım. Bu arada videoya like atarsanız beni çok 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 sevindirmiş olursunuz. Etkileşimimiz şu ara düşmüş durumda. Yani bu doğal bir şey çünkü bayağıdır video atmıyordum. Ondan mütevellit like atarsanız hoşuma gider. Şimdi Placeholder A P'den yüksek ihtimalle Spigot'ın şu. Evet, evet bu. Aynen öyle. Ee, ben geçen sefer linkleri vermemişim. Bu sefer linkleri vermeye çalışacağım zaten çünkü çok bir plugin yok ortada. Hemen buradan en son sürümünü indiriyoruz. Şimdi niye iki plugin kurduk? Geçen seferki pluginlerimizi daha kullanmaya başlamadık çünkü. Sunucumuzu gençler açacağız. Oyun içerisinden kendimize hani lobi dünyamız vardı. Biz, e, şimdi oynayacağımız dünyayı, e, yapacağız. Yani oynayacağımız bir dünya oluşturacağız. Bir seed'imiz olacak. O seed içerisinde oynayacağız o şekilde. Şimdi ben sunucumu başlatacağım. Oyunun içine geçince görüşürüz. Evet gençler, oyunumuza geçtik. Şimdi, e, gördüğünüz üzere yağmur yağıyor. Ben bunu da göstermek istiyordum açıkçası. Geçen videoda dünya ayarlarını yaptık fakat birkaç tane ayar unutmuşuz. Onları gözden kaçırmışım. Hiç kusura <laughs> bakmayın diyorum. Şimdi onları yapalım. Öncelikle yine bunun içinde Multiverse Core eklentisini kullanacağız. Slash M V M yazıyorum. Set yazıyorum. E, weather ve false yazıyorum. Bu dünyada yağmur kapalı olacak ve gördüğünüz üzere kapandı. Bir daha da açılmayacak bu. Bununla birlikte birkaç şey daha kapatmamız lazım. Yani false'lamamız lazım. Hemen buraya monsters yazıyorum. Yani ne olur ne olmaz. Bu bizim lobimiz. Biz, e, herhalde şuraya falan bir şey koyacağız. N P C koyacağız. Bu N P C bizi asıl oyunu oynayacağımız dünyaya ışınlayacak. Peki bu N P C'yi nasıl koyacağız? Evet, akılda deri sorular. Bu video serisi dört bölüm falan olması için uğraşacağım. Çok uzamayacak. O yüzden dört veyahut da beş. Ama ben dörtte bırakırım diye düşünüyorum. Tamamen bitiririm. Şimdi yeni bir dünya oluşturacağız kendimize. Evet gençler, şimdi öncelikle slash koyuyoruz. Ondan sonra buraya M V create, e, oluşturacağımız dünyanın ismini yazıyoruz. E, boşluk bırakıyoruz. Buraya normal yazıyoruz.
Bu bizim dünyamızın ne olacağı, yani normal bir dünya istedim. Ben Nether olsaydı oraya Nether yazacaktım. End olsaydı End yazacaktım. Bunları tabii sonra yapacağız. Ee, ondan sonra buraya benim önceden kopyalamış olduğum bir seed var. Hani madenleri bol, bir de yapı yapmaya biraz daha açık, düzlük bir alan seed'i. Buraya Enter'a basıyorum. Ve evet, altta şu anda S M P adlı dünyayı kurmaya başladığını söylüyor. Bunun oluşturulduğunu, yani bu oluşturduğumuz dünyanın bittiğini gösteren mesajı aldığımızda, evet gördüğünüz üzere şu anda zaman aşımına uğradı. Yüksek ihtimalle bu dünyayı oluşturdu. Bizi buradan attı. Ee, eğer altta completed deseydi biz hemen çıkıp sunucuyu yeniden başlatacaktık. Fakat oyun bizi kendiliğinden attığı için biz tekrardan başlatmamıza gerek kalmadı. Bekleyelim. Ben sunucuyu açayım, geri geleyim. Evet gençler, sunucumuzu yeniden başlattık. Şimdi ben tekrardan girdim oyuna. Ee, yeniden başlattıktan sonra ufak bir ayar yapacağız buraya. Burayı hub olarak ayarlamamız lazım. Hub <laughs> diye ayarlamamız lazım. Bakacağımız yönü de seçerek slash set hub yazıyorum. Sonra buraya slash hub yazdığımda bu beni geri buraya atıyor. Bunu niye yaptık? Ee, oyunun içindeyken hub yazarsanız sizi buraya atsın diye. Yani bunu sonradan değiştirebilirsiniz fakat bana kalırsa hub kalması daha iyi. Çünkü e, değiştirmeniz için yeni bir plugin ekleyeceksiniz. Sonra e, yavaş yavaş plugin ekleye ekleye artık server lag'dan geçilmez olacak. Ondan dolayı e, eklemenizi tavsiye etmem. Evet gençler, şu anda bulunduğum yere bir N P C oluşturacağım. N P C dediğim hani son oyuncuda falan gördüğünüz o dikilen ve birçok komutu sağlayan büyük yani Minecraft karakterleri. Ee, bir N P C koyacağız buraya. Bizi e, dünyamıza, yani daha demin serverdan çıkmadan önce oluşturduğumuz dünyamıza ışınlayacak. Hemen o dünyamızı da bir kontrol edelim. M V T P S M P yazıyorum. Bakalım gidecek miyiz? Evet, e, farklı bir dünyaya geçince arazi yükleniyor dedi. Ve işte not almıştım telefona chat de şeyi kapatmayı unutmuşum, bildirimleri.
Tabii efendim.
Evet, bizi ışınladı oluşturduğumuz dünyaya. Burayı biz kendimiz oluşturduk. Şimdi burada belirli bir alan bulduktan sonra biz oraya küçük bir yine mini lobi, hani başlangıç lobisi, yani yine bu dünyaya dahil ama mini bir lobi yapacağız. Ama bunun zamanı şu an değil tabii ki. Tekrardan slash m v list yazacağım çünkü bizim ana dünyamızın adını ben bilmiyorum. Evet, düz e, şeymiş, world'muş. Hemen oraya o zaman world yazalım. M V T P world dedim. Buranın adı normalde şeyde komutlarda lobby diye geçecek ama biz de şu anda N P C'mizi oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi buraya geliyorum. Ondan sonra O niye zikir çekiyor lan? F beş diyorum, tam baktığım yere doğru bakacağı için yine bu bayağı büyük bir sıkıntı. Yani her şeyde de tam baktığımız yere bakması biraz fantastik. Slash Z N P C S. Wi-Fi şifresi gibi aynı. Create ve e, kodu yani I D'si ne olacak bunun? I D'si derken yani işte birinci ilk yapacağımız olduğu için bir çıkıp otuz beş yazamazsınız herhalde buna. E, bir yazıyorum. Ne olacağı? Bu player olacak. Yani biz bir oyuncu şeklinde yapacağız. İsterseniz bunu işte e, zombi yazarsanız burada bir zombi olur. Ama biz skin de ekleyeceğiz. İsmim ne olsun? Şu anlık bir şey olmasın. Biz şu anda ismimizi random bir şey yapabiliriz. İsmi Maho olsun. Evet, Maho. Maho burada. Maho'yu biraz düzenleyeceğiz. Şimdi Maho'muzun bir skinini düzeltelim öncelikle. Evet gençler, e, yapacağınız şey şu. Reload attıktan sonra oyundan çıkıp girdiğinizde hem skin de düzeliyor hem de gördüğünüz üzere evet yine kayboldu. Tekrar bunu yaparsam geliyor. Şu anda bu niye olmuyor? Bu, e, biz oyunu yeniden başlattıktan sonra, yani server'ı yeniden başlattıktan sonra parıl parıl olacak, etrafı parlayacak. Nasıl olduğunu da size göstermek için kendime efekti vereyim. Ee, hani çünkü olabiliyor yani. Glowing kırk bir diyeyim şöyle ve gördüğünüz üzere parlıyorum. Ee, ne kadar sürecek bu? otuz üç tane, tamam. Yani böyle bir parlama ekleyecek. Bunun olayı nedir? İşte hani buranın arkasındaysa falan hani gözüksün. Şöyle gördüğünüz üzere duvarın içinden de gözükebiliyorum. Hani maksat, çünkü lobimiz bir tık büyük olmuş. Ben lobiyi değiştirmek istemedim. Onun yerine e, glowing efekti verebiliriz dedim. Şimdi e, çıkıp girince emin olun bu olacaktır. Bu komut yüzde yüz kefili olduğum komut yani. Diğerlerinin çok da kefili değilim o konuda ama yani bunun kefiliyim. Şimdi Maho böyle Maho olarak kalamaz. Yani öncelikle bunu bir, e, şey yapmamız lazım. İsmini düzenlememiz lazım. Ondan sonra komut eklememiz lazım. Hemen buraya Z N P C, ondan sonra lines yazıyorum. Lines satır oluyor herhalde, bilmiyorum. Sonra hangi N P C düzenleyeceğimizi I D'si bir olduğu için bir yazıyoruz. Ne, ne olduğunu yazacağım. Ben survival yazacağım buna. altı yapıyorum. Bu, e, bu sembolle altı yan yana geldiği zaman size, e, altın rengi renk kodunu vermiş olur. Ondan sonra aynı işaretten bir de L koyuyorum. Şimdi yine altın rengi olacak yazacağımız yazı. Fakat daha kalın olacak. Survival yazacağım. Boşluk bırakacağım. Yine aynı işaretten yazıp yedi koyacağım. Bu, e, kırmızı yok, gri. Bu gri, evet. Ondan sonra parantez açacağım. Bu parantezden sonrası bir tık önemli. E, şimdi bu parantezden sonrası yedi gri rengi, şu anda parantezimizin rengi gri. Parantezin içine yapacağımız şey, bu Maho bizi nereye ışınlayacak ve ışı, o ışınladığı yerde kaç oyuncu var. Yani e, Bed Wars'ta falan görürsünüz işte beş yüz oyuncu aktif der. Parantezimi koyduktan sonra yine o değişik V işaretinden koyup B koyuyorum. Şöyle yüzde işaretimi koyuyorum. World alt tire players alt tire hangi dünya olduğunu yazmam gerekiyor. S M P diyorum. Tekrar yüzde koyuyorum. Şu anda bu iki yüzde arası bizim S M P adlı dünyamızda kaç kişi olduğunu gösterecek. Tekrardan gri kodunu gireceğim. Yani yedi. Ee, eksi yine, e, renk kodu yazacağız. Küçük bir A yapıyoruz. Bu yeşil olacak. Oyuncu yazıyorum. Çizgi bırakıyorum. Aktif diyorum. Ve evet gençler, şöyle bir şey yazdıktan sonra diyeceksiniz ki e hani nerede? Şu anda bir sayı yok. E, hızlıca tabii ki de biz bu videonun başında sadece Z N P C kurmadık. Placeholder A P I de koy-, koyduk. E, hemen Puppy yazıyorum buraya. Onun kısaltılmışı. Puppy ecloud download player diyorum. Puppy reload yapıyorum. Bu sefer yine aynısını yapacağız. Sadece e, player yerine server yapacağız. Sonra tekrar reload yapıyorum. Sonra server yerine world diyorum. Ve tekrar reload yapıyorum. Niye bu kadar şey yaptık? Birincide serverda kullanacağımız yazıların kod olarak gözükmesi için gereken oyuncu datalarını indirdik. Sonra server datalarını, en sonunda dünya datalarını indirdiğimiz için şurada sıfır yazdı. Dünya datalarına bağlı bu sıfır. Ee, daha demin girdiğimiz kod kesinlikle çalışacaktır. Ben buna tıkladıktan sonra, sağ tıkladıktan sonra beni atsın istiyorum. Bu arada skin bozuk, yani şeyle alakası yok. Ee, ben buna bir skin ayarladım. Ee, yani sizde siyah gözükmeyecektir. Ee, sağa tıklayınca beni bir yere atmasını istiyorum. Yani o gideceğimiz dünyaya atmasını istiyorum. Şimdi Z N P C yazacağım yine tabii ki de. Ondan sonra action yazıyorum. Action. Tabii action yazmıyorum. Action diye yazılan action yazıyorum. Add. Yine hangi Maho'yu düzenleyeceğiz biz? Maho'nun kodu birdi. Büyük harflerle konsol yazıyorum. M V T P şu anda sanki bir konsol açıkmış gibi ve küçük harflerle yazacağız. M V T P sanki bir konsol açıkmış gibi davranacağız.
Ee, kimi ışınlayacağız? Ee, daha demin indirdiğimiz datalar var ya, onları kullanacağız yine burada. Yüzde, bu yüzdeler datalarla alakalı. Player alt tire name, sonra tekrardan yüzde. Boşluk bırakıyorum ve dünyamızın adı S M P. Enter diyorum. Meymenet yazmışız araya. Buradaki sorun bu chat. Yanlışlıkla tava bir kez fazla basmışım. Kusura bakmayın. Bunu enterlıyorum. Sağ tık atınca gördüğünüz gibi bizi buraya atıyor. Burası bizim dünyamız. Şimdi e, şöyle bir şey var. Daha demin geçen videoda gösterdiğim o başlangıç yeri ayarlamayı buraya da yapabiliyoruz. O yüzden biz buraya minik bir lobi yaptığımız zaman e, o minik lobi de bizi başlatacaktır. Minik lobi yapmak için de ufak bir alan hızlıca seçebiliriz aslında hemen. Öncelikle ben buradan şurayı seçiyorum. Slash slash walls diyorum. Ondan sonra ne olsun? Ee, red, red sand var. Çok güzel. Red wool olsun. Gördüğünüz üzere buraları red wool'la kapladı. Şuraları kıralım. Tamam, oldu. Ee, bu red wool'la kapladığımız alana yine mini bir lobi yapacağız. Ee, ufak bir build yapabilirsiniz. Yani nasıl? Ee, işte ne bileyim, buraya böyle bir ev şeklinde yapabilirsiniz ya da bir çardak şeklinde yapabilirsiniz. Şu anda küçük bir alan seçeceğim. Ondan sonra geçen e, bölüm yaptığımız koruma pluginlerinin e, aynısını yapacağız. E, şimdi girenler burada başlayacağı için biz e, tabii ki de buranın şöyle ufak bir kısmını korumaya alacağız. Şöyle seçtim. Burayı seçtikten sonra geçen bölüm yaptığımız gibi R G def e, oluşturacağımız yerin adı e, baslan e, gic yapalım. Şöyle kontrol edelim. Baslangic dedim. Ondan sonra baslangic'de sadece sadece P V P'yi kapatacağım. E, dediğim gibi şuraya yanlış yazmışız. Buraya baslangıç yazıyorum. Çünkü buranın adı başlangıç. Ve evet, buraya için P V P kapattı. Ee, ondan sonra başlangıç yeri için sadece P V P değil. Ee, başka neyi kapatabilirim? Tabii ki de Hunger. Neden olmadı? Çünkü ben adam gibi G koymadım. Ondan sonra ee, burada Invincible Alloy yapacağız. O bize yeter. Zaten burada fall damage yemezsin. Ve tabii ki de burada blok kırmayı kapatacağız.
Ve evet. Şu anda e, burada build yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Ben buranın ortasını seçeceğim. Ve tam ortası umarım oluyordur. Olmuyorsa da vallahi şu anda simetri sıkıntısı olanlarda, simetri takıntısı olanlardan özür diliyorum. Buraya geliyorum. Beni güzel bir manzarada karşılasın diye şöyle yapsam yeter, evet. Slash M V set spawn diyorum. Tam böyle bir yer ayarladı. Ben şurada bir öldürsem kendimi ve benim e, doğum yerim ayarlı olmadığı için beni tam buraya bakarken yakalıyor. Güzel, çünkü buranın manzarası güzel diye seçmiştim. Gördüğünüz üzere ben buraları hemen hızlıca elimle kırıyorum. Ve evet, e, buraya daha sonradan işte e, rankının ne olduğunu falan gösteren, oyuncu değerlerini gösteren bir menü koyacağız. Ticaret, basit ticaret için bir e, şey yapacağız. Daha sonra buraya girip çıkmayı da engelleyeceğiz. Şöyle ki e, birçok serverda şunu görmüşsünüzdür. Biz şimdilik burayı korumaya aldık. Ben sonradan bu korumayı iptal edeceğim. Size hızlısını gösterdim. Ee, nasıl diyelim bunu? Hani biz bir köşeden bir köşeyi seçip öyle korumaya alıyoruz ya. Biz bu köşeyi seçtiysek bu köşeden şuralara kadar falan seçeceğiz ki buranın birazcık doğal göz güzelliği bozulmasın. E tabi her yeri kırmızıda yapamayacağımız için ne olacak? E, oyuncular biraz zahmet edip iki üç adım yürüyecekler. Oraya da ufak bir uyarı ekleyeceğiz. Evet gençler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bugünkü pluginlerimiz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.